Bakın Mustafa Kemal'in askerleri izliyor insanlar. Hatırlıyor musunuz? 70 gün oldu Narin cinayetini. 8 yaşında bir kız çocuğu. Hala çözemediler. Ne demiştim? Herkes Mustafa Kemal'in askerleri sözüne bakıp onun üzerinden tartışıyor. Peki şu soruyu kimse kendine sordu mu? Mustafa Kemal kimin askeriydi? O zaman ne demiştim hatırlıyor musunuz? Mustafa Kemal Narin'in askeriydi. O yüzden insanlar şunu yıllar içinde, 10 yıllar içinde, bir asır içinde şunu hissetti. Tam tarif edemedi belki ama Mustafa Kemal Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in amacı işte o kız çocukları okusun, eşit haklara sahip olsun, ülke cemaatlere, tarikatlara, aşiretlere kalmasındı. Bunu hissettiği için ve bunun doğru yol olduğunu bildiği için insanlar Mustafa Kemal'in askerleri izleyip durdular. Başkomutanlık da böyle bir şey. Narin'in askeri olmak demek işte. Şimdi Ankara'ya gidiyoruz. İnsanlar Anıtkabir'e akın akın ziyarete gidiyorlar, devam ediyorlar. Beril Ökten orada ve bize Beril oradaki atmosferi anlatacak.
Öncelikle herkese tekrar iyi bayramlar. Ankara soğuğunu yavaş yavaş hissettirmeye başladı ama buna rağmen ve hala bu saatte hem Aslanlı Yol'da hem de Anıttepe'deki girişten insanlar Atatürk'e, Atatürk'ün huzuruna, Mozole'ye gelmeye devam ediyorlar. Aslında bugün saat 23'e kadar Anıtkabir'in kapılarının açık olacağı söylenmişti ama sonrasında bir düzeltme yapıldı ve saat 22'ye kadar açık olacağı belirtildi. Resmi tören saat 11'de bitti ve Anıtkabir'in kapıları halka öğlen 12'de açıldı. Geçmiş bayramlara bakacak olursak halkın Anıtkabir'i Atatürk'ü ziyareti için de daha kısıtlı bir zaman kaldı. Peki bu avluya geldiğinde ne hissettin derseniz, işte Türkiye'de son zamanlarda üst üste yaşadığımız acılar ve yakın coğrafyadaki acı tablo, yurtta sulh cihanda sulh diyen büyük bir liderin Atatürk ilkelerine, Cumhuriyet değerlerine insanların daha da bağlandığını hissettim. Açıkçası küçük çocuklar bugün beni en çok duygulandıran oldular. Çünkü kendilerini çok iyi ifade ettiler. Atatürk'ün yolundan, izinden nasıl gidileceğini çok iyi anlattılar. Büyüklerimiz çok dönem, çok şeyler yaşamış büyüklerimiz her zaman zaten bu değerlerin neden önemli olduğunu anlatırlardı. Ama bu kez gerçekten gençlerle, çocuklarla ben gurur duydum. Ve bu saatte hava karardı, hava soğudu ama hala insanlar Atatürk'ün mozelesindeler. Buraya ses ne kadar geliyor bilmiyorum ama gençler zaman zaman gençliğe hitabeyi okumaya devam ediyorlar. Aslında hiç susmuyorlar. Belli ki Anıtkabir kapılarını kapatana kadar da avaz avaz gençliğe hitabeyi okumaya devam edecekler.
Çok teşekkür ederiz. Bunları da aynı zamanda takip edeceğiz. Bir yandan da <laughs> öte yandan şu var. Yine saat 11'den 10'a almışlar. Yani 23'ten 22'ye.